Cenk Çelik'in Sedat Peker'e neden hakaret ederek düşmanlık yaptığı ortaya çıktı.
Bu devlet, ben var ya, ben Cumhurbaşkanı'na sen nasıl lan ismini hitap edersin? Sen şimdi Berat al, Berat ben bunları ben hiç sevmezdim. Dün yazı yazdım ya. Dedim Berat'ı aslan helal olsun dedim ya. Ulan he? Sen Berat'a Berat diye nasıl konuşuyorsun? Sende devlet terbiyesi yok.
Geçtiğimiz günlerde, Sedat Peker'e hakaret ve iftiralar dolu video yayınlayan Cenk Çelik'in Sedat Peker'e, Peker'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı sevdiği ve destek verdiği için saldırdığı ortaya çıktı. Sedat Peker'e iftiralar attığı ve hakaretler ettiği videolarda, ben devletimi çok severim, devletime bağlıyım, Cumhurbaşkanımıza ismiyle nasıl hitap edersin, dediği sözleriyle dikkat çeken Cenk Çelik'in aslında bir devlet düşmanı olduğu, Cumhurbaşkanımıza ve hükümetine küfür eden biri olduğu Facebook sayfasında yazdığı yorumlardan ve arkadaşlarıyla konuşmalarından ortaya çıktı. Sedat Peker'e ettiği hakaret ve iftiralarla gündeme düşen Cenk Çelik'in Facebook sayfasında AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanı'na da hakaret ettiği ve iftiralar attığı ortaya çıktı. Cenk Çelik'in ayrıca Facebook konuşmalarında, ayyaşlar bile Tayyip'ten bin kat daha iyi yönetir ülkeyi, dediği de görüldü. Ayrıca konuşmalarında, bir arkadaşına, rahat ol bir gün bu coğrafyayı adalet ve nizamla biz yöneteceğiz, diyerek FETÖ'cü ve darbe sevicisi olduğunu da